Evet, herkese selamlar. Bugün günlerden yirmi altı Ocak Pazar günü saat altıya yaklaşıyor. Ee, bu sabah A Y T denemesinden çıktım. Kafa Dengi Yayınları'nın T Y T A Y T'sine olduk. Ee, cevap anahtarı açıklanınca yarın gibi videosu çekelim zaten, hani Türkiye geneli falan değildi. Kimse girmediği için de fazla bir olayı yok. İyiyim. Şey yaptım, önüme T Y T denemelerini aldım. Önümde işte sekiz dokuz tanesini. Bunların analizini yapacağım bugün. Hani daha fazla ders çalışmayacağım. Dün de pek çalışmamıştım denemeden sonra. Bir tane defterim vardı. Bir saniye. Hmm. Şu, bu muydu abi? Garip şeyler yazmıyor değil mi? Evet, tamam. İşte rasyonel falan senin başına birkaç tanesini not almıştım böyle. Bunun şeyini yapacağım şimdi. Bunların hepsini not alacağım. Ee, özellikle fen ve sosyal eksiklerime bakıp matematikte çöz-, çözemediklerime bir daha bakıp bir de D B X eksiklerime bakacağım. Ondan sonra atarım muhtemelen. Yani tüm soruları anladıktan sonra atacağım. Ee, öyle şey yapmayacağım. Genel olarak şimdi yeni programdan bahsedeyim. Bayağı sağlam program yaptım ve yapmam bir saate yakın sürdü. Yani gerçekten iyi analiz ettim. Ne yapacağımı, ne yapmam gerektiğini. Bu hafta nasıl çalışacağımı ona göre program hazırladım. Şimdi pazartesi gününden başlarsam Eyüp B'nin soru bankasından türev iki kısmını bitireceğim. Türev bir kısmını bitirmiştim zaten. Önemli olan türev iki zaten. Yani, yani bunu çok göstermeye gerek yok da. Ee, işte şuradan başlıyor onuncu testten. Toplam kaç? Y-, yirmi iki test vardı yanılmıyorsam. Yani on iki test oluyor. Türev iki kısmı bir soru yoruma kadar. Ee, bunu pazartesi ve salı günü bitireceğim. Ondan sonra fizikte ben hani bahsettiğim bir tekrar programı yapmıştım Ertan Köz'den. Aslında biraz baktım, evet faydalı oluyor ama yine bir rota değişikliğine gittim. Ya çok, çok fazla mı plan değiştiriyorum bilmiyorum ama bu bana daha çok içime sindi. Şimdi ben şunu fark ettim. iki x'e izleyince aslında hiçbir kelimeyi kaçırmıyorum ama acaba böyle sağ kulağımdan girip sol kulağımdan çıkıyormuş gibi mi oluyor? Onu tam kestiremiyorum. O yüzden hani şöyle yapmayı düşündüm. bir buçuk x'te izleyeceğim ve konuları daha iyi anlamaya çalışacağım. Özellikle fizik adına. Çünkü hani kimyada soru odaklı olsa da A Y T fizik özellikle bence kimya çok önemli. O yüzden biraz daha konu kısmına dikkat edeceğim. Yani ve hani dediğim gibi tekrar yapıyordum evet ama bir bu elektrik ve manyetizma bağımsız konu olduğu için diğerlerinden dedim buna hazır başlamıştım. İyi de başlamıştım. Devam edeyim. Yani ilk pazartesi günü bir şey yapacağım. Altı Güneş'ten bu elektriğin başından hemen geldiğim yere kadar tekrar edip bir, bir sorusunu çözeceğim üç T'den. Ardından e, Özcan Aykın'la devam edeceğim. Öyle çok şey, kaç bir iki üç güne koydum. E, fiziği dediğim gibi yavaş yavaş ve bol soruyla iler-, ilerleteceğim. Yani aşırı konu ilerlemeyeceğim. Ya biraz gereksiz stres yaptım. dört buçuk ay evet az kaldı ama gerçekten iyi bir çalışmayla çok daha rahat yetiştirilecek bir süre. En az iki soru bankasıyla. Yani o yüzden A Y T fiziği bu şekilde çalışacağım. bir buçuk x'te izlemeye çalışacağım videoları. Konuyu daha iyi anlamaya çalışacağım, konunun mantığını.
Ee, ondan sonra A Y T kimyada elektriği bitirdim. Ee, bugünkü denemede hani çok iyi yapmadım çünkü hızlı ilerlemiştim. Bir soru bankasını sadece o, e, bilgi sarmalının simülasyon beş şey kısmını ilerledim. Hani şey demiyorum, pişman değilim ki, pişman keşke böyle yapmasaydım. Zaten böyle bir çalışma stili seçmiştim. Şimdi organik harbi bitti ve e, şey izledim, bu Oğuz Usta şeyle video çekmiş Görkem Şahin'le. Oradan dedim ki ben niye organiği aceleye getiriyorum, direkt başlayayım. Sene sonu, yani sene sonu dedim, sınava bir buçuk ay falan kala şey alırım, fasikül alırım dedim. Zaten ben de Apotem'in fasikülü vardı, olmadı Görkem Hoca'nınkini alırım. Ondan rahat rahat organiği fulllerim. O zamana kadar bilgi sarmadan, aman hem bilgi sarmadan hem de orbitalden sorularını çözeyim dedim. Kimyanın ve öyle yapacağım. Şimdi tekrar şeyini açtım. Tekrar e, videosunun linkini koydum A Y T Kimya Görkem Şahin'in. Mesela gazların tekrar konu kısmı bitireceğim ya. Ardından e, şu abi şu, şu şeyden çok pişmanım. Orbitali geçen sene fotokopisini çıkardım. Ulan yetmiş seksen liradan kaçındım var ya. Geçen sene ucuzdu kitaplar yine. Fotokopi çok çirkin, iğrenç, neyse mecbur. Ya şu iki kitaptan işte gazla bitirdim ya. Bu sorusunu çözeceğim. Ondan sonra e, enerjiyi bitirdim ya. Gideceğim abi, açacağım. Orbitalden sorusunu çözeceğim. Öyle bir çalışma şeyi belirledim. Yani bu hafta dört konunun toplam e, hız, enerji, gazlar ve çözeltilerin tekrarını edip sorusunu çözmüş olacağım. Yani A Y T kimya bak şu anda sınav dört buçuk ay var ve ben bir buçuk ay kalaya kadar, ya bilmiyorum, bakarım iyi gider, organiğe başlarım. Öyle bir bir buçuk ay kalaya gibi zaman belirlemedim tabii ki. Ee, yani evdeki hesap çarşı uymayabiliyor. Fakat yani bu ilk sekiz yani organiğe kadar olan üniteleri sağlam şekilde tekrar edeceğim en az iki soru bankasıyla. Kimya öyle. Biyoloji zaten şey gösterdim ben bu hafta nasıl çalıştığımı. Bu hafta iyi bir çalışma şeyi buldum Selin Hoca'dan. Şöyle bir full tekrar serisi var Selin Hoca'nın. İyi. Kameram mı kirli benim, monitör mü kirli? Her, her ikisi de kirli galiba. Bir dakika. Ee, yani neyse şimdi şu böyle playlist. Her gün işte bir tane video izliyorum. Ardından şeyden, biyotikten, P D F'ten sorusunu çözüp bir tane bilgi sarmal denemesi çözüyorum. Ben, bence güzel oluyor. Yani bugün de iyi yaptım biyolojiyi. Hiç boş bırakmadım inşallah. İyi gelir sonuç. Bakalım. Ya biyolojiden memnunum. Zaten diyordum hep biyolojiyi seviyorum diye. Bakalım. Bu hafta da böyle devam edecek. İşte sistemleri bitireceğim bu hafta full tekrardan. A, işte o şeyden de biyotikten sorusunu çözüyorum. Şu kamera ekranda bir şey var, onu üflüyorum bir saattir. Şeyde de sorularını çözeceğim. Haftaya da bir bitki falan öyle giderim biyolojiye. Başka ne kaldı? Ha, geometri. Ya bak şey demiştim. Hani bilgi sarmalı kaldırdım. Hani şunu çözüyorum şu anda. Bunun da mesela A Y T'si harbiden zorladı beni. Yani önceki orijinal mesela iki bin yirmi versiyonu çözmüştüm. O bana beni zorlamamıştı. Ba- e, şimdi biraz moralim bozdu. Ama hani tabii kafa dengi de çok böyle şey bir yayın değil. İki gün ara ara hani hem dün hem de bugün genel denemede geometri iyi yapınca biraz moralim yerine geldi. Ama bu demek oluyor ki zor bir geometri gelirse, bunun gibi zor bir geometri gelirse patlayacağım yani, hazır değilim tam. Ee, o yüzden hani şey yapacağım. Bu arada analitikte bayağı eksiklerim vardı. Ee, Şey yapacağım. Muhtemelen haftaya güzel bir analitik programı yapıp Apotemi fasikül de var bende. Sağlam çalışacağım çünkü bugün de yine bir iki boşum var. Yani her denemede özellikle zor olursa iki üç tane en az boşum geliyor. Bayağı eksiğim var analitikte. Başka ne diyebilirim? Yani fizikten bahsettim, matematikten bahsettim. Ha, biraz daha programdan bahsedeyim. İşte e, Barış yayınlarının parabol mesela. Bir gün oturacağım, dokuz test parabol çözeceğim. Ondan sonra e, limitten çözeceğim. Cuma gününe bir tane branş denemesi koydum. Branş denemesi de şu. Aa, Fenerbahçe Göztepe maçı başlıyor lan. E, bir saat ne kalmış? E, ünlüler karması vardı dediğim gibi. Geçen hafta çözmedim. Ka- soru karesi işte garip garip yayınlar var içinde. Bundan başlayacağım. Her hafta bir tane bir tane çözerim. Zamanla haftada ikiye çıkar o. Genel olarak çalışma şeyim bu şekilde. Fizik, kimya, biyoloji. Programı da şöyle son bir defa göstereyim. Allah inşallah artık A Y T feni toparlarız ya. Bugün yine otuz üç işaretledim kafa dengi. Öyle aşırı kolay da değildi. Bakalım, matematik fena gitmiyor. İnşallah halledeceğiz feni de. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.